İsrail tarafından uluslararası sularda el konulan Özgürlük Filosu'ndaki 94 aktivist Türkiye'ye getirildi. 18'i Türk, 76'sı yabancı uyruklu aktivist özel uçakla İstanbul Havalimanı'na indi. Havalimanında duygu dolu anlar yaşandı.
Yeleklerini giyerek İsrail.
Gazze'ye destek için yola çıktılar. İsrail tarafından engellendiler. İşte o 94 aktivist Türkiye'ye döndü.
Şunu biliyoruz ki biz o ablukayı kıracağız. Bu ne ilkti ne son olacak.
Ablukayı bir kez daha delmek, Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıkan Özgürlük Koalisyonu filosu katil İsrail'in uluslararası sularda saldırısına uğramıştı. Saldırı sonrası alıkonulan 18 Türk ila 21 ülkeden 94 aktivist Türkiye'ye getirildi.
Aktivistleri taşıyan Türk Hava Yolları'na ait özel uçak, Ürdün'den kalkarak saat 14.30 sıralarında İstanbul Havalimanı'na indi.
Onlar için seviniyorum. Onlar için zor zor bir yerde kalıyorlar.
İki gece kaldık orada. Yani çok berbat yani Guantanamo'dan bildiğimiz gibi, televizyonda izlediğimiz gibi aynen Guantanamo. Yani çok kötü muamele ettiler. Özellikle ilk buradan indiğimiz gemiden, ilk Özgürlük Filosu'na indiğimiz halde bizi bağladılar. 2 saat boyunca, hatta 3 saat boyunca dizlerimiz üzerinde kaldık. Bir şey yaptığımız zaman dayak yedik, dövüldük, tekme vuruldu. Yani ne bileyim çok berbat. Yani bu hiç insanlık dışı, demokrasiyle hiç alakası olmayan bir şey.
Çok duygulandık. Zaten 2 yıldır içimiz kan ağlıyor Gazze için. İnşallah anlaşma oldu. Katil İsrail inşallah sözünü tutar diyorum. Biter bu savaş.
Gözyaşları ve sevinç çığlıkları arasında kavuşmalar yaşandı.
Kimseyi beklemedim ben.
Türk aktivistler sağlık kontrolleri için Yeni Bosna'daki Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Ardından emniyette ifade verecekler. Tahliye operasyonu Türkiye'nin Gazze'de yaşanan insanlık dramına karşı tavrının bir kez daha altını çizdi.